Aşağıdaki sayılardan hangisi kök 80 ile toplanırsa toplam kök 180 olur? Yani bize diyor ki kök 80 ile kimi toplayalım ki sonuç kök 180 olsun. Burada o sayıyı bulmak için sonuçtan diğer sayıyı çıkarmamız lazım. Yani kök 180'den kök 80'i çıkarırsak bu sayıyı bulabiliriz. Şimdi bu şekilde doğrudan kök içindeki sayıları toplayıp çıkarmıyoruz. Yani 180'den 80'i çıkaralım, cevaba da kök 100 yazalım dersek bu yanlış oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu işlem hatalı olur. Şimdi nasıl yapmamız lazım? Kökleri eşitlememiz gerekiyor. Yani bu sayıları a kök b şeklinde yazıp buradaki kök b'lerin aynı olması lazım. O yüzden içerisindeki tam kare çarpanları dışarı çıkarmaya çalışacağız. Öncelikle 180 görürsek aklımızda kalsın. Bakın 36 çarpı 5'tir. 36 dışarı 6 olarak çıkarsa burası 6 kök 5 olarak yazılır. 80 de 16 çarpı 5 olarak yazılırsa 16 dışarı 4 olarak çıkar ve burası da 4 kök 5 olur. Şimdi çıkarma işlemimizi yapabiliriz. Sadece kat sayıları, yani dışarıdaki sayılar da arasında işlem yapıyoruz. 6'dan 4'ü çıkarıyoruz. Yani 6 kök 5'ten 4 kök 5 çıkarsa cevabımız 2 kök 5 oluyor. 2 kök 5 şıklarda görünmüyor. Çünkü buradaki 2 kökün içerisine alınabilir. 2'yi biz kökün içerisine 4 olarak alırsak 5 kere 4'ten burası kök 20 olarak da yazılabilir. O yüzden cevabımız A seçeneği arkadaşlar.